Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History 3'te modern dünyada Sırbistan'la oynayacağız. Bu videoyu çekmemin sebebi şu arkadaşlar. Önceden bir Osmanlı videosu çekmiştim. İlk videomuz yanlış hatırlamıyorsam. 10 like gelince ikinci bölümünün geleceğini söylemiştim. 10 like de geldi, hatta 10 like'ı da geçti. Fakat şöyle bir durum oldu. Oyuna girdim ve senaryoda belli bir hata oldu. Farklı bir devletle oynuyordum. Her girdiğimde farklı bir devletle oynuyordum. Böyle bir hata çıktı. O yüzden o videonun devamını maalesef getiremedim. Onun yerine size bir Sırbistan videosu çekeyim dedim. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Bu arada amaçlarımızı da söylersek amacımız şu olacak arkadaşlar. Yugoslavya'yı yeniden kurmak. Yugoslavya'yı kurmadığımız sürece bu Sırbistan serisi devam edecek. Şimdi öncelikle direkt şu süreyi bir durduralım. Şimdi abi ben direkt ilk olarak araştırmaya vereceğim. Her şeyden önce araştırma, ben araştırmacıyım arkadaşlar. Askeri akademiyi yükselt. Önce bir başkentten başlayalım abi. Sonra bir de ona. Şimdi Macaristan bizi rakiplere eklemiş. O zaman bizim şu an yapmamız gereken şey ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Yanımıza müttefik almak. Yani şimdi karşı arka tarafımı savunmak için ve aynı şekilde Macarlara karşı savunmak için Romanya ile Bulgarları ittifak olarak edinmeye çalışacağım. Bir de duruma göre Avusturya ile de bir ittifak söz konusu olabilir. Evet, gördüğünüz gibi Yugoslavya Krallığı için Makedonya Cumhuriyeti, Kosova, Karadağ, Bosna Hersek, Hırvatistan ve Slovenya, bu devletlerin bütün hepsini almak zorundayız. Ve büyük ihtimal inşallah iki bölüm içerisinde de amacımıza ulaşacağız abi. Hedefim yani iki bölüm içerisinde bunları yapmak. Şimdi danışman yok. Danışmanlarımızı bir seçelim. Ekonomi danışmanı olarak açıkçası ben üretim geriliği ve üretim verimliliği bence daha avantajlı. İnovasyon danışmanından aylık araştırmaya en iyi vereni tabii seçeceğim. Askeri danışman olarak da bence kuşatma etkinliği de bize bir avantaj sağlar. Şimdi bunların bir becerilerini de arttıralım. Şimdi abi Kazakistan bize rakipleri eklemiş. Pakistan bize rakipleri eklemiş. Sadece rakipleri seçmedik. Biz o zaman şöyle yapalım. Kazakistan zaten bize rakipleri eklemiş. Pakistan da eklemiş. Macarlar da eklemiş. O zaman 3'e 3 direkt. Şimdi abi araştırma. Buradan nereden bakıyorduk araştırmalara? Ya da neyse boş ver. Şimdi arkadaşlar İlk olarak biz bir Kosova'ya saldıralım. Ama önce yavaş yavaş. Şimdi mesela biz önce bir ilk olarak şuralara bir duvar inşa edeceğim de oğlum bu nasıl para ya? Bitiyor, yenisi gelmiyor kardeş, anlamadım ki ben. Şu an bize en önemlisi zaten buraya bir duvar çekmek. Ondan sonra ilerleyişlerimizi yapacağız. Başlayacağız. Bir tane buraya. Portekiz bu arada rakiplere eklendi. Üretim verimliliğinde artış. Negotin gün sonra etkinlik. Modern yenilikçi yöntemler sayesinde ekonomimizde büyük bir verimlilik artışı yaşanıyor. Bu değişimin verilerimizi arttırıyor ve kaynaklarımızı daha iyi kullanmamızı sağlıyor. Bu da genel ekonomik sağlığımızı güçlendiriyor. Hangisini verelim? Abi bu iyi bir gün diyelim. Daha avantajlıydı. Şimdi burası oluşuyor. Bir de şurayı yapmamız lazım. Bir de dediğim gibi şöyle Bulgaristan'ı ve Romanya'yı, ki özellikle Romanya'yı ittifak edinmek çok güzel olur. Evet, güzel. Şuraya da bir tane duvar yapalım. Birazcık da asker koyacağım. Abi hadi para bu kadar az olmaz ya. Bu kadar az para olmaz. Evet. 2 ikilik ordular koydum. Ya pek bir etkisi olmayacak tabii ama olsun, gene de koyalım. Şimdi abi ben dediğim gibi Kosova'ya saldırmayı istiyorum çok ama onunla ilişkilerimiz birazcık iyiymiş. Bence şimdilik Karadağ'a saldırmak daha doğru olur diye düşünüyorum. Fakat şunu da bir bakalım. Şimdi dünyada kimse savaş ilan etmemişse, biz de dünyada ilk savaş ilan eden devlet olursak bütün dikkatleri üzerimize çekeriz. O yüzden hani bir savaş arıyorum. Hani bir savaşa giren devletler filan maalesef yok. O yüzden bence beklemek daha mantıklı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazcık para biriktirdim. Biriktirdiğim para sayesinde birazcık gelişini sağlayacağım da oğlum para bu arada çok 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 yavaş artıyor. Yani öyle böyle değil. Aa, fabrikalar kurabiliyoruz, güzel. Fabrika çok avantajlı olur. Yani gerçekten ekonomik açıdan büyük bir avantaj sağlarız. Bu arada devletlerle sınırım olan eyaletlere koymuyorum farkındaysanız. Sadece kendi iç bölgemdeki topraklara koyuyorum. Oğlum kaç tane armağan geldi lan? Keşke onları videoya çekseydim, 50 tane armağan geldi. Değişken piyasa son olaylar limon artışının çılgınca değişmesine neden oldu. Limon fiyatları düşmüş abi. Ki bu benim ne işime yarayacak. Konseyimizde dikkate değer bir gelişme yaşandı. Danışmanımız olağanüstü yetenekleri ve yenilikçi yöntemleriyle tanınan beklentilerin üzerinde bir uzmanlık seviyesine ulaştı. Bence abi buna verelim ya. Evet.
Burayı da bir fabrika. Şimdi abi sonunda şu biriktirdiğim parayla birine saldırabileceğim artık. Yeter yani. Çok şükür saldıracağım. Dur, bizim başkent Belgrad. Sen oraya bir git. Şuralara askerlerimizi basalım. O fabrikalar bu arada olduysa çok iyi. Yes. İttifak oluştur Yunanistan'la. Ya açık şimdi ben yani bir dakika. Bir dakika bir bekleteceğim. Abi bunun ittifakı varmış zaten. Bulgarların var mı? Bulgarların da var. O zaman yapabileceğimiz bir şey yok yani. Zaten hani Yunanların da yani pek bir eksiğimiz olmaz yani. Zaten dibimizde sayılır ama sınırı olsaydı bize bence çok daha güzel olabilirdi. Çünkü mesela bize gelmesi için bir askeri erişim izni istemesi lazım herhangi bir devletten. Bu Bulgaristan olabilir, Makedonya, Karadağ'dan girebilir. İşte o yüzden bir Karadağ'ı alırsak gerçi o da bizim aynen avantajımıza da yansıyabilir. O yüzden onun gelmesi çok iyi olur. Gerçekten Karadağ topraklarını almamız. Bu arada bence şöyle yapalım. Biz bir Karadağ'ı alalım. Ondan sonra biz madem Yunanistan'la ittifak olduk. Hem Yugoslavya'yı kurmak için Makedonya'ya da ihtiyacımız var. Bu arada saldırmazlık paktı geldi Bulgarlardan. Kabul de edelim. O zaman Karadağ'ı bir alalım. Ondan sonra eğer vakit kalırsa bir de Makedonya'ya gireriz. Hem Yunanlarla sınırımız da olur. Çok çok daha güzel olur. Ha, en kötü ne olur? Karadağ'ı aldıktan sonra iç topraklarda gelişiriz. Evet abi. Ama ben bu arada harbi yani bir iki devlet böyle bir birbirine girse aşırı güzel olur. Ama kimse yok. Ama ben beklemek de istemiyorum. Sizi de bekletmek istemiyorum. Peki bir dakika, bunun ittifakı falan vardır ya. Makedonya'ymış. Etkisi olmaz kral. İkinizi de yerim. Sıkıntı olmaz. Oo, Makedonya ağladı zaten direkt. Diyor abi o nasıl güç lan? Bayağı iyi baskı uyguladılar. Güzel, ordularımızı toparladık. Haydi yiğitlerim.
Evet. Talepte bulun diyorum. Bütün topraklarını alacağım senin kardeş. Ve talepleri uygulatıp onayladım. Şimdi şu orduyu bir şuraya koyalım. Bu arada paramız eksilere düştü abi. Yani bayağı bir kötü. Arkadaşlar bir paralarımızı bir düzeltelim. Ondan sonra yanınıza geleceğim abi. Evet beyler. Parayı bastım. Ve şimdi sizinle beraber yapacağımız şeylere gelelim. Öncelikle şu ana eyalet dışı illeri bir yapalım. Yüce Mahkemeyi yükselt. Onu sonra yaparız. Şu an onunla bir işimiz yok. Şuraya bir liman yapacağım. Barkent'ine. Şeker tarlası da varmış. Güzel. Bosna Hersek'le ilişkilerimiz nasıl? Bosna Hersek'le bir arttıralım ilişkilerimizi. Güzel. Bunlarla da ilişkilerimiz çok iyi. Çok güzel. Romanya ile düşmüş. Onları biraz bir düzeltelim. Hırvatlarla ilişkilerimizi güçlendirelim. Yunanlarla ilişkilerimiz nasıl peki? Tamam. Okey abi. Şimdi abi ben biraz fabrika basacağım. Şuraya olmadı. Burayı yapalım. Güzel. Kalan parayla da bir asker basacağım arkadaşlar. Şurayı korumak için bastım. Bir de şuraya ekstradan bastım. Makedonya'ya gireceğiz arkadaşlar ama şimdi değil. Birazcık bekleyeceğiz. Birazcık bekleyeceğiz abi. Makedonya'ya girdikten sonra da bu bölümü de burada bitireceğiz arkadaşlar. Önce bir hani savaştan yeni çıktık oğlum, bir rahatlayalım. Ya da birazcık daha saldırırsak 2. Dünya Savaşı'na döner. Ondan sonra da sıkıntı. Ama güzel gerçekten yani Karadağ'ı aldığımız çok iyi oldu. Çünkü şöyle bir durum vardı. Yunanistan'la bizim hiç sınırımız yoktu. Oha lan, Yunanistan'da 45'lik ordu var. Güzel. Oğlum bu arada bizim Romanya ile ilişkilerimiz düşüyor. Sebep? Karaç bana bunu bir açıklar mısın? Bu arada ben Türkiye ile de ilişki geliştireceğim.
Ananı sikeyim.
Ya bu ne oğlum ya? Oğlum Türkiye Suriye ile ittifak olmuş. Anlamıyorum ben bunları ya. Filistin'e bir bakalım. Bu arada abi Filistin'den toprak almış sanırım İsrail. Oğlum ben sana da geleceğim, sen bekle.
Şimdi abi şu ustalık çağı şuna bir bakalım. Hiç okumuyorum, boş ver. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada ikinci bölümde eğer gelişirsem, fırsatım da olursa bir İsrail'e de saldıralım. Ondan sonra Filistinlileri de orada huzur içinde bırakalım. Kendi hayatlarına devam etsinler. Ama merak etme Filistin, inşallah İsrail'in kafayı ezeceğim. Sen bekle. Sen merak etme koçum. Evet, bakalım başka savaş ilan eden devlet var mı? Oğlum biriniz de millete savaş ilan edin lan. Aa, Moldova gitmiş. E o zaman sıkıntı yok. Bu savaş yapıyorsa ben de yaparım. Ha, ateşkesimiz varmış aga. 5 yıl sonra bitiyor. O zaman bekleyelim. Zaten hani bunun da ilişkilerimiz iyi. Sen de bir ilişkileri geliştirelim. Sen de boka doğru gidiyor yol. Tamam arkadaşlar, son bir Makedonya'ya gireceğiz dediğim gibi. Ondan sonra bu bölümü burada bitireceğiz. Danışmanın araştırma atılımı. Danışmanlarımızdan bir dikkate değer bir beceri seviyesine ulaştı. Oo, araştırma çok güzel. Hayır, araştırma. Araştırma, araştırma. Biz şu an neye veriyoruz? Ağır tank yapıyoruz. Okey. Var taktik. Savaş taktikleri de aslında çok güzel olurdu da. Keşke onu yapsaydınız oğlum be. Keşke ya. Neyse, son paramızla da bir ordu basalım. Bu beşlik orduyu bu arada burada bırakacağım abi. Kalsın o. Hatta şuraya bir tane daha basacağım. Tamam, orada kalsın o. Yedilikler orada güzel. Romanya ile bu arada bok yoluna gidiyoruz bu arada. Hakikaten bok yoluna gidiyoruz. İkinci bölümde çok sıkıntı olabilir arkadaşlar bize Romanya. Ha yok lan, düzeliyor. Okey okey. Güzel. Abi ya. Allah sizin belanızı versin. Ne diyeyim o. Ulan saldıracağım devleti gitti aldılar ya. Bulgaristan senin de ağzına sıçacağım, sen merak etme oğlum. O zaman biz yönümüzü bir Slovenya'ya doğru çevirelim. Değil mi? Ama Bulgaristan sinir oldum, senin ağzına sıçacağım, sen bekle. Oğlum bak tam saldıracağım. Savaşımı ilan edecektim. Ateşkesi bitmesini bekliyorum. Adam gitti saldırdı ya. Ama ağzına sıçacağım oğlum, sen bekle. İlişkilerimizin iyi olduğuna bakma oğlum. İlişkilerimizin iyi olduğuna bakma. İntikamını alacağım. Oh. Bu arada Zengin Hasat diye bir şey geldi. Okumuyorum hiç. Muhteşeme bas gitsin aga ya. Bu arada büyük bir saldırı yersek kötü olur. Tamam, bunlar birazcık güçlü gibiler. Oo.
Abi ne oluyor lan? Aa, sıçtım ağzına. Ağzına sıçtım. Yağdır abi. Yağdır yağdır yağdır. Slovenya'ya giriyoruz. Ya da bunu getirmeyeyim ya. Çünkü şey oldu. Ya bittiler gibi bir şey yani. Ben ne bileyim daha büyük bir güç gösterirler sandım. Bir güç gösterisi. Şunu bir saldır. Güzel aldık. Şuraya saldır. Şuraya saldır. Okey. 22'lik ordumuzu Belgrad'a çekelim. Sen de oraya geç. Oo. Ağzına sıçarım ama senin bak. Yolla abi orduları. Bütün hepsini yolla. Bütün hepsini yolla. Paramızın da içine sıçtılar. Ama oğlum geliyorum. Ve geldim. Zaten önemli olan da başkentti. Başkenti de aldık. Okey. Tamam. İsviçre askerleri geldiyse hiç riske girmiyorum. Oha lan hepsini aldık. Hepsini mi aldık harbi? Hepsini aldık eyvallah. Tamam, talepleri uygulat ve onayla. Evet. Barış antlaşmasını da imzaladık. Şunları da bir kullanalım. Askeri üstünlüğe ver abi. Bir de ordu gelenekleri. Tamam. Şimdi 23'lük ordumuzu Belgrad'a çekelim. Bu ordular gene Macar sınırlarına. Evet, ekonomi gelişmesi oldu. Başkentin büyümesine yatırım yapalım. Bu altılık orduyu da buraya koyacağım. Arkadaşlar param düzelsin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, paramı düzelttim. Bu bölümlük bu kadardı. İkinci bölümde ya Hırvatistan'a ya da Bosna Hersek'e gireriz. Eğer arkadaşlar şu Bulgarların Makedonya'ya saldırması savaşı olmasaydı belki iki bölümde bitirebilirdik. Ama şu anki durumlara göre maalesef 3. bölüme doğru gidiyoruz abi. Yani 3. bölüm gözüküyor. Maalesef. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. 10 like'tan sonra ikinci bölümü gelecek. Eğer 15 like gelirse bir de üstüne istediğiniz bir senaryoda rastgele medeniyet oynarız. Hepinize görüşürüz. Bay bay.